Ali merhaba Ali.
Hemşerim kolay gelsin.
Sağ ol.
Başladık yola diyorsun yani.
Başladık bakalım ya.
Başladık. Başka makine var mı?
Ee, başka makine şu anda makine yok. Ya, akşam gelmiş kırıcılar Baba Dağı'na.
Ha, kırıcılar gelmiş mi?
Yarın yoğun.
Yarın yoğun. İyi, güzel.
Yani bura, bu, buraya kadar açılacak ya.
Bu şeye kadar, buraya kadar açacaklar.
Sadece şeyde var. Bizim oradan aşağı iniyor ya.
Ha.
Şu Hayanda Nedim gibi var.
Evet.
Trabzon yol ayrımı.
Hmm.
Onun üstünden aşağıya bu yol, oranın yolu burası beş metre yükselecek.
Ha, orası yükselecek değil mi?
Ya oradan aşağı bayağı girdi. iki yüz metre yer var orada.
iki yüz metre yer var. İyi, hayırlısı olsun yani. Bu...
Orada şey şöyle bir çizelge gitse kotelmeyecek fazla.
Ee, ya başlasınlar da bitirsinler. Vakıftan Armutçuma'ya kadar bitecek.
Bitecek.
Biz Armutçuma'dan Çaylıoğlu arası bekleyeceğiz.
Düğmeye basarlarsa yapılacak.
Ya düğmeye basalasa doğru doğru diyorsun.
Tabii şimdi.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Ya bunu bu yolda Bayburt'tan başka kimse yapmaz.
Evet. Evet.
Sıkıntılı bizim buralar.
Evet, sıkıntılı tabii canım.
Tamam da.
Ya burayı bitti mi zor tarafı gidiyor aslında.
Yok tabii tabii.
Heh.
Ya şimdi bu buraya kadar deniliyor ama e, önceki şeflerden kimse yok.
Hmm.
Armutcuma'ya kadar bitirmesi gerekiyor.
Armutçuma'ya kadar bitirmesi gerekiyor tabii.
O sağlık ocağının arkasına. Çünkü o zaman çalıştık ya oraya kadar indik.
Evet. Evet.
Oraya kadar.
Bakalım inşallah hayırlısı olsun ya.
Tam iki buçuk kilometre.
İnşallah.
Bizim o vakıftan e,
iki üç. He, iki buçuk, iki buçuk ben ölçtüm ya. Arabayla ölçtüm ben, ölçtüm.
nereye kadar denk geliyor bu iki buçuk kilometre?
Sizin oradan iki buçuk kilometre buraya geliyor viraja.
Bu virajı mi? Tamam buraya kadar.
Bu viraj, ha, bu viraja geliyor.
Çünkü dün buradan pasayı boşaltıyorlar.
He. Bu viraja. Ha, bu viraja geliyor.
Evet.
Sen iyisin. İki, var mı isteğin?
Allah aşkına. Canının sağlığı.
Dikkat et kendine. İyi haberler bekliyoruz senden.
Nasip.
İnşallah. Hadi tamam, kolay gelsin.
Hadi sağ olasın.
Evet, bugün Devrek Ereğli Karayolu'nun dillere destan olan Vakıfköy ile <laughs> Armutcuma arasındaki bölümdeyiz. Ee, gördüğümüz kadarıyla evet, kısmı olarak çalışmalar başlamış. Görevli arkadaştan aldığımız bilgiye göre net olmamakla beraber Vakıfköy ile Armutcuma arasında toprak olarak bekletilmekte olan, yani şu anda üzerine gittiğimiz yolun biteceğini söylüyor. İnşallah e, öyle olur. Bu arada biterse arada e, Armutcuma ile Güneş Çaylıoğlu arasındaki on üç kilometrelik bir bölüm kalacak. on üç on dört kilometrelik bir bölüm kalacak. İnşallah yetkililerimiz, büyük devletimiz en kısa sürede buna da çözüm bulacaktır. Ve dillere destan olan kanayan yaramız Biricik aşkımız Devrek Ereğli yolu tamamlanmış olacak ama aşkımız tamamlanmaz. Aşk tamamlanırsa Devrek Ereğli yolu olan sevdamız bitmiş demektir. Sevda bitmez. İnşallah hayırlısı olur. Evet, e, yoldaki çakıl olayı da biraz oturmuş. Biraz güzel olmuş. Belki yağmurlu havalarda çamur olur ama tabii böyle e, havalarda biraz fena değil. Zaten arabanın gidişinden de anlıyoruz. Evet, biraz güzel olmuş. Evet, buradaki e, eksik olan eksik olan duvar da tamamlanmış. Buranın duvarı da yapılmış. Çok güzel. Demek ki e, buradaki çalışma Armutçuma'ya kadar yapılacaksa gerçekten o zaman e, bu önümüzdeki bahar ayında bu yolda normal seyir yapacağız anlamına gelmektedir inşallah. İnşallah da öyle olur. Temennimiz de bizim o yönde. Zaten burada fazla bir şey kalmadı. O görevli olan arkadaş da söylemişti. İşte vakıfın oradaki bağlantı noktası. Ee, işte buralardaki e, yükselecek noktalar ve Armutcuma ile Vakıfköy'ün arasının bağlantısı. Evet. Eski halinden güzel. Eski halinden güzel. Ee, geçtiğimiz haftalarda serilen çakıl oturmuş. Yani e, arabamız bir nebze olsa e, rahatladı ama abi asfalt olunca daha da söyleyecek şey yok. Evet. Bahsedilen konu burası. Burada e, bayağı çalışma olacak. Babadağ'ında bulunan işletmeye de kırıcıların geldiğini söyledi görevli arkadaş. İnşallah öyledir. Bu güzel çalışmayı hep birlikte görürüz. Evet. Çalışma devam ederken tabii bu kış biraz burada zor geçer. Ona da artık katlanacağız. Alışacağız. Evet. Çünkü burada dolgu işi var. Çünkü beton seviyesine baktığımız zaman buradaki yolun dolacağı anlamına gelmektedir. Vakıfköy'ün bağlantı noktası burası olacak. Yol buradan buradan yukarı e, taş duvarın olduğu bölgeye bağlanacak ve direkt Vakıfköy'ün içine çıkmış olacağız.
Evet, şu anda Vakıfköy'den Devrek istikametine doğru hareket etmekteyiz. Hani Vakıfköy'den Devrek'e uzanan yol bu şekilde. Yani buradan yaklaşık on altı on yedi kilometrelik bölüm Devrek'e kadar yapıldı. Yani buradan Devrek merkeze rahatlıkla aynı bu seyirle gidebiliyorsunuz. Tek beklentimiz dediğimiz gibi aradaki Vakıfköy ile Güneşli arasındaki yol Vakıfköy'ün de kısmı olarak yapılacağı söylendi. İnşallah öyledir. Biz de şimdiden vatana, millete hayırlı olsun diyoruz. Baba da.